Merhabalar, LexLegal'den Ahmet İhsan ben. Bugün sizlere güncel konular hakkında bilgi vermek istiyorum. İngiltere göçmenlik yasalarında değişikliğe gitmek üzere. Geçtiğimiz aylarda İngiltere vize başvuru ücretlerinde yapacakları artışı duyurdu. dört Aralık'ta ise hükümet tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Bu açıklamada göçmenlik yasalarında önemli değişikliklere gitmek istediklerini ve İngiltere'ye gelen göçmen sayısını azaltmayı hedeflediklerini belirttiler. Hayata geçirmeyi planladıkları bazı değişiklikleri duyurdular. Peki bu plan nedir? Nitelikli işçi vizesinde minimum işçi maaşı olan yirmi altı bin iki yüz pound bu duyuru ile birlikte otuz sekiz bin yedi yüz pound'a çıkarılması planlanıyor. Bununla birlikte eş veya aile vizeleri için de bir artış söz konusu. Başvurularda aranan sponsor eşin yıllık kazancının minimum on sekiz bin altı yüz pound'dan otuz sekiz bin yedi yüz pound'a çıkarılacağı duyuruldu. Sağlık sektöründe bakıcı vizesiyle İngiltere bakıcı olarak çalışanlar eş veya çocuklarını getiremeyecekler. Shortage Occupation yani ihtiyaç duyulan meslekler listesi yeniden düzenlenecek ve maaş indirimi kaldırılacak. Mezuniyet vizesinde mezuniyetle birlikte oturum alma sürecini incelemek için yeni bir komite güver-, görevlendiriliyor. Migration Advisory olarak duyurulan bu komitenin nasıl çalışacağı ve etkisinin neler olacağı henüz duyurulmadı. Hükümet bu değişikliklerin iki bin yirmi dört bahar döneminden itibaren yürürlüğe girmesini planladıklarını belirtti. Gelişmeleri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Sizler de bizi takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.